Sonra döndük tekrar diğer konulara. Rojin Kabaiş'e. Rojin Kabaiş de büyük ihtimalle aile içi bir hesaplaşmadan dolayı büyük ihtimalle öldürülmüş gibi görünüyor. Rojin Kabaiş'te herhangi bir tecavüz bulgusu yok. Asıl otopsi raporu gelsin. Ondan sonra ben size burada onu patır patır konuşurum zaten. Rojin'in bedeninde tecavüz bulgusu yok arkadaşlar. Ciğerlerinde su yok. Midesi yemek dolu. Ve bu kız eğer kaçırıldığı günkü yurtta yediği yemeklerse bu kızı öldürmüşler o günü. Yine o günü öldürülmüş ama bir soğutucuda saklanmış. Öyle şey düşünmeyin, böyle küçük buzlukları falan düşünmeyin. Hani böyle bir insan boyutu buzlukların içerisine atılmış, hani derin donduruculara atılmış olduğunu düşünmeyin. Oralarda böyle büyük soğutucular vardır. Böyle büyük başların böyle asılı olarak saklandığı. Büyük ihtimalle öyle bir yerde bu kız saklandı. Çünkü ayağında ip izleri var. Bu kız işkence görmüş. Ayaklarından asılmış belki de. Belki de kızı boynuna assalar hemen ölür de ayağından asmışlar herhalde büyük ihtimal. Kızı da işkence etmişler. Ne için işkence ettiniz bu kıza? Niçin dövdünüz? Niçin istismar yok pardon. Niçin şiddet uyguladınız? Ve ailesi ilk günden itibaren sürekli sosyal medyayı takip ediyor. Annesini de gösterdim, babasını da gösterdim, kardeşlerini de, ettikleri tehditleri de gösterdim. Masum olan insanlar tehdit etmez. Bir numaralı şüpheli ailedir. Sonra yurt, sonra diğer seçenekler. Ama ben bu aile yüzünden, Kabaiş ailesi yüzünden hiç kimseye bakamadım. Çünkü çok şüpheli hareketleri var. Çok şüpheli hareketlerini ben bir irdeleyince birkaç tane de ihbar geldi onlarla ilgili. Yasaklı madde gibi. Ve size bir fotoğraf göstereceğim şimdi. Bekleyin. Yasaklı madde ticareti yaptığını saklamıyor Serhat Kabaiş. Saklamıyor arkadaşlar. Serhat beni ilk öldürmekle tehdit eden kişi. Bakın ne diyor. Evet, Kürtçe bilen arkadaşlarım. Ne diyor burada? Değerli Kürtçe bilen arkadaşlarım. Bir bakın bakalım. Serhat Kabaiş <clears throat> 17 Ekim 2024'te paylaşmış. Alaska'da çalışmaya başladı. Yürü git. Alaska'da çalışıyormuş. Ya. Burada bakın hinek toz, hepki otobos. Ne demek istiyor burada? Yorumlarınızı bekliyorum. Ne diyor burada? Yasaklı maddeyle ilgili bir şey söylüyor. Hadi. Bunun altında da bir halı sereyim ya. Şu ayak tahtam car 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 ötüyor. Evet.
Yeni üyemiz, hoş geldiniz Elif Hanım. Evet, kim bakayım hemen ilk kim yazmış? <laughs> Alemsin Burcu. Evet. Alaska'da nerede işe başlamış? Alaska'ya nerede gelecek o ya? Şey yapıyor. Evet. Onay Okur. Sercan Hanım. Sercan Tokgöz. Bir toz, bir otobüs. Yani burada şunu demeye getiriyormuş. <laughs> Uyuşturucu ticareti, evet. Yasaklı madde ticareti. Songül Hanım satıştan sonra alınan bir toz diyor Kemal Tercan. Evet, bir toz, bir otobüs. Ondan sonra Kürtçe bilen birkaç arkadaşım bana söyledi. Dedi ki hani toz satan otobüs alır anlamında yazmış. Yani bu Kürtçe'de söylenen bir cümleymiş bu. Bir halk arasında kullanılan bir cümleymiş. Yani toz olan yasaklı maddeyi satarsan otobüs alabilirsin anlamında konuşulur bu dedi. Pınar Hanım dikkat. Necmiye Hanım bir şey sordu Rojin hakkında. İnşallah bulurum Necmiye Hanım. Sen bulursan hemen yollar mısın sevgili moderatörüm? Necmiye Hanım bir şey söylemiş. Seda Hanım diyor ki Pınar Hanım'a sorar mısınız? İki gizli tanık vardı, ne oldu? Gizli tanıklığı devam ediyor. Necmiye Hanım teşekkür ederim sevgili moderatörüm Madenci. Pınar Hanım, Rojin'in Naim adında bir yakını var mı ya da Hacı lakaplı biri, araştırma yapar mısın? Tabii araştırırım. Bu konuda hiçbir bilgim yok. Bu isimler ilk defa duyuyorum şu anda, bilmiyorum. Bakarım. Durun, bir mesaj daha geldi. Ay. Ay tamam, ben bunu göstereyim. İşte bu işte yasaklı madde satarsanız bir otobüs alabilirsiniz diye böyle bir paylaşım yapmış. Vay! 1 kilo toz yasaklı madde bir otobüs demekmiş. Ne oldu Serhat Kabaiş? Ha? Serhat Kabaiş. Bir de saklamıyorsun yani. Bunları saklamıyorsun. Evet.